Gerçekten yaklaşık 12 yıldır tarihi doku üzerinde çok çalışıyoruz. Bizim hem geleneksel yapımızı korumak istiyoruz, hem de tarihi doku üzerindeki kültür varlıklarımızı korumak istiyoruz. Bunun için hem sokak sağlıklaştırması hem de birçok alanda tarihi doku içerisindeki evlerden aldık, geleneksel yapıları aldık. Bunları ayağa kaldırdık, restore ettik, fonksiyon verdik. Ama yaşanan bu son talihsiz olaydan dolayı Hatay'da özellikle tarihi dokuda müthiş bir kültürel varlıklarımızda yıkım oldu. Biz de bir an önce en azından kendi varlıklarımızı tekrardan ayağa kaldırmak istiyoruz, kültür varlıklarımızı. Ama bunun belli bir prosedürü var. Bu prosedür içerisinde öncelikle Kültür Bakanlığı bu Tarihi doku içerisindeki kültür varlıklarını tespit edecek. Tespit ettikten sonra hem kamuya ait olanlar var hem de özel sektöre ait olanlar var veya işte kişilere ait olanlar var. Bunların ayırt edilmesi gerekiyor ve ayağa kaldırılacak bütün bu kültür varlıklarında tekrardan planlanması ve projeye alınması gerekiyor. Bunu aldıktan sonra da her kurum kuruluş kendine ait olan yapıları ayağa kaldırmak zorunda. Biz bunu canı gönülden istiyoruz ve sabırsızlanıyoruz ama belli bir süreç gerekiyor bunun için. Bu süreçte işte tespitler ve proje planlayıp projelendirme, aynı zamanda kültür varlıklarından bu projelerin kabul edilmesi gerekiyor. Bütün bu sürecin yaklaşık bir yıl gibi sürmesi gerekiyor. Ama bu süreci kısaltmak, hızlandırmak bakanlığın elinde, daha kısa sürede de yapabilir ama ortalama en iyi şartlarda bir yıl gibi düşünmek lazım. Bir yıldan itibaren de genellikle bu yapılar işte resmi kurumlar kendi yapılarını, özel sektörde kendi yapılarını yapacaktır. Ama yapılacak çok eser var. Ayağa kaldırılacak çok eser var. Bunun için sadece Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi bu işi karşılamaz. Biz sadece kendimizinkiler yapabiliriz. Aynı zamanda sokak sağlıklaştırması konusunda da destek olabiliriz ama sağlıklaştırdığımız sokakların da bir kısmı maalesef çok zarar gördü. Aynı zamanda bizim ayağa kaldırdığımız kültür varlıklarımız da zarar gören yerleri var. Ama tabii ki hiç dokunulmayanlara göre bizimkiler daha iyi durumda. Ama bir yıl içerisinde inşallah bu dediğimiz adımlar atılır, süreç biter. O bir yılın sonunda da biz de Bismillah deyip bu işlere tekrardan tarihi dokunun ayağa kaldırılması için planlama biter, inşaat sürecine, restorasyon sürecine geçeriz.
Siz çekim izni alıyor musunuz şeyle ilgili, drone ile ilgili? Geçebiliriz. Açtık. Yemek yiyebiliriz. Niye? Yemek varken. Vallahi yoğundum. Birkaç işim vardı böyle bir 15 gün Maraş Osmaniye tarafında.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Burayı haber yapalım diye. Kesinlikle. Eski bir kafe diye.
Abi şey var, HDR yapıyor ya bu telefonların en büyük marifeti. Şimdi DSLR'ye sağ aşağı dön. Tamam mı? Aşağı döndüm. Sola döndüğünde okulun önünde orada göreceğiz. Yukarı doğru. Sağ. Şu detay çok iyi. Yaşayan Antakya sokaklarının.